Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere çifte kumrular, başarılı oyuncular Kiralık Aşk dizisinin Defne ve Ömer'inden yeni görüntüler sunacak. Her iki oyuncumuz Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisiyle çok ünlenmişti. Başarılarına başarı katan oyuncular yeniden yeni dizilerde ekranlara geri döndü. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.